Merhabalar herkese, FizyoDent Sağlık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık iki hafta aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, Ramazan ayındayız. Bildiğiniz gibi hepinizin Ramazan'ı da kutlu olsun diyoruz. Bugünkü videomuzun konusu yine boynumuzla ilgili. Bildiğiniz gibi boynumuzda bazı rahatsızlıkları, özellikle günümüzde cep telefonu kullanımı, fiziksel olarak aktif olmama gibi sebeplerden dolayı daha fazla yaşıyoruz. Bunlardan birkaçı da ne? Boyun fıtığı ve boyun düzleşmesi. Hepimizde de az çok boyun ağrısı yaşıyoruz. İşte bunlara yönelik çok güzel bir egzersiz ile karşınızdayız. Boynumuzda, bizim boynumuzda yedi adet omurumuz var. İşte bu özellikle boyun düzleşmesi için bu egzersizi düzenli yaparsak kesinlikle fayda göreceğiz. Ee, vücudumuzda, omurgamızda bir belli anatomik, fizyolojik eğrilikler vardır. İşte bu boynumuzdaki bu eğrilik bu şekilde olması gerekirken omurlarımızın düzleşmesi demektir. Boyun düzleşmesi ve ciddi şekilde ağrı yapabilir, günlük yaşamı da kısıtlayabilir. O halde şimdi boyun düzleşmesi ve fıtığı için gerçekten etkili olan, düzenli yapmanız halinde kesinlikle fayda göreceğiniz egzersizimize geçiyoruz. Öncelikli olarak bu egzersizimiz için ufak bir alete, yardımcı gerece ihtiyacımız var. Bu kalınlıkta bir kemer olabilir, bir ip olabilir, bir kumaş parçası olabilir. Ve uzunluğu da bu olabilir. Gördüğünüz gibi önemli olan esnemeyecek bu aletin, bu yardımcı maddenin, bezin, her neyse. Bu şekilde tuttuk. Ortaladık ve tuttuk. Başımızın arkasından geçiriyoruz ve kulaklarımızdan ne yaptık? Her iki kulağımızın altından geldi. Ellerimizle de göz hizamıza bu şekilde tuttuk gördüğünüz gibi. Ne çok bastırıyoruz, canımızı acıtacak, ne de az bastırıyoruz, kemer düşecek, tamam mı? Bu halde iken boynumuzu, başımızı geriye doğru çeviriyoruz ve takip ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Başa döndük. Bir kere daha. bir, iki, üç, dört, beş. Başa döndük. Şimdi bunu yaptıktan sonra kemeri biraz daha aşağı düşürüyoruz. Bakın. Şimdi biraz daha aşağı düşürdük. Ellerimiz bu şekilde. Yine başımızı geriye doğru atıyoruz. Gözümüzde de evet. bir, iki, üç, dört, beş. Geriye döndük. Bir kere daha. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi biraz daha, bir, biraz daha aşağı indik. Büküyoruz başımızı geriye. bir, iki, üç, dört, beş. Ellerimizle ne yapıyor? Göz, göz, gözümüzü takip ediyoruz. iki, üç, dört, beş. Biraz daha aşağı indik şu anda. Bir kere daha. Büküyoruz başımızı, ellerimizle takip ediyoruz. üç, dört, beş. Başa döndük. Biraz daha indiriyoruz şimdi.
Büküyoruz başımızı. bir, iki, üç, dört, beş. Ne yapmış olduk bu egzersiz ile? Boyun omurlarımızın hareketliliğini sağlamış olduk. Hem de o düzleşen kısmı ne yapmış olduk? Hareketlendirmiş, eski fizyolojik seviyeye getirmeye çalışmış olduk. Şimdi bir kere de yan taraftan yapıyoruz. Bakın kulağımızın alt hizasından geçti. Başımızda ne yaptık? Arkasından sabitledik. Büküyoruz hafifçe. bir, iki, üç, dört, beş. Başa döndük. Bir kere daha. bir, iki, üç, dört, beş. Başa döndük. Az aşağı indirdik. Çünkü neden? yedi tane omur var demiştik. Mümkün olduğu kadar fazla omurlarımızı, vertebraları yani için içine almak için. Aşağı indirdik. Tekrar büküyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Gevşettik. Bir kere daha biraz daha aşağı indirdik sınırı. Büküyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz daha aşağı indirdik gördüğünüz gibi. Büküyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere daha aşağı indirdik. bir, iki, üç, dört, beş ve başa döndük. Bu egzersiz boyun bölgemizin hareketliliğini arttırmak için çok güzel bir egzersiz. İşte bu boyun düzleşmesini geçirecek egzersizlerden en güzel olanı. Mümkün olduğu kadar gün içinde yapmayı unutmuyorsunuz ve egzersizi yaparken vücudunuz e, dik bir yere oturun, sırtınızı hatta sabitleyin, vücudunuzun dik olmasına dikkat ediyoruz. Egzersiz sırasında kesinlikle nefes tutmuyoruz. Video e, kanalımızdaki diğer boyunla ilgili, dizle ilgili, diğer vücudumuzun bölgeleriyle ilgili egzersizlere ulaşmak için oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.